Evet, ne yapacağız şimdi?
Slime'ı döküyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi.
Elif Nur, sen nasıl yapacaksın? Evet arkadaş.
Baba.
Pekala, hadi bakalım. Slime'ları döküyorlar şu anda.
Çıkıyor arkadaşlar.
Acaba en önce hangisinin slime tabağa inecek?
Çıkıyor. Çıkıyor.
Hadi bakalım.
Benimki çıkıyor.
Elif, istersen biraz daha aşağıdan yap. Ne dersin? Evet, bakın arkadaşlar.
Elime dökülmüyor.
Elif Nur. Arkadaşlar şu an
Aa arkadaşlar bakın yapışmıyor.
yapışmıyor mu? Süper. Yapışırsa birazcık boraks ilave ederiz. Elif Nur, seninki nasıl gidiyor acaba? Elif, istersen kaşık kullanabilirsin.
Elime bakayım bir.
Evet. Hadi bakalım kaşığını kullan.
Elime bakayım.
Hey, diğerinkine müdahale etmek yok. Arkadaşlar şu anda hangisininki daha güzel olacak ona karar vereceğiz bakalım.
Arkadaşlar biraz
Elif, kaşığını kullanabilirsin.
teşekkürler.
Elif Nur, sen de kaşığını kullanabilirsin. Bak burada kaşığın var. Hadi bakalım al kaşığını. Bu büyük kaşıkla yapabilirsin.
Arkadaşlar bana mor.
İmdat!
Arkadaşlar bakın bana mor.
Evet arkadaşlar. Evet bakın Elif Nur'a bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar ben biraz oynamak istiyorum.
Acaba boraks ilave etmemiz gerekecek mi? Bakalım mı? Kaşığın nerede Elif Nil?
Babişko'da.
Evet bakalım. Elif Nil bence birazcık boraks gerekecek galiba. Eline yapışıyor mu? Seninki nasıl?
Yapışmıyor.
Sana gerekiyor mu?
Ama biraz da eksik
Oo, bakın.
Bana bırak biraz.
Bence biraz boraks ilave edebiliriz.
Beşi.
Evet, küçük kaşıkları da bunlar için kullanacağız arkadaşlar. Wow! Bence yeterli Elif'in. Çok boraks koydun, sonra olmayacak. Ne dersin? Hadi tamam artık karıştır. Arkadaşlar Elif ne ısrarla boraks döküyor ve çok katı bir slime olacak bence.
Elimle yapayım olmuyor.
Pekala hadi bakalım. Evet arkadaşlar Elif Nur da şu an boraks ekliyor. Elif Nur ekleyebilir kendisi. Sen de ekledin mi Elif Nur boraks?
Benimkisi sıvı olsun istiyorum arkadaşlar, biliyor musunuz?
Seninki de mi sıvı olsun arkadaşlar, duyuyorsunuz. Elif Nur ablası ne isterse aynısını istiyor şu anda.
Arkadaşlar ben yüzüğümü çıkaracağım bu arada.
Evet. Hadi bakalım.
Yüzük çıkardım bu arada. Yüzüğümü de çıkaracağım.
Evet. Hemen ben Elif Nur'a yardımcı olacağım. Evet arkadaşlar ben Gücü Elif Nur'a devreye girecek. Evet, şu anda boraksımız yeterli.
Arkadaşlar bakın çok güzel.
Oo, Elif Nur'unki de çok güzel oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar benimkisi çok pis yapıyor.
Bakalım, karıştıralım. Evet.
Arkadaşlar siyah köpüğü.
Şu an videoda. Tıraş köpüğü mü? Şu an videodasın zaten.
Hayır, ben bir de siyah köpüğü istiyorum.
Arkadaşlar Elif Nur alıyorum sende.
Siyah köpüğü, siyah.
Tamam pekala. Hemen tıraş köpüğü de gelecek. Hangi birinize yetişeceğim ben? Evet arkadaşlar, şu anda Elif Nur'unki de oldu bayağı bir.
Arkadaşlar bakın ben küçük bir parça oynamaya başladım.
Bakın çok güzel oldu gerçekten de. Evet, şimdi karıştırabilirsin artık Elif Nur.
Onu da bana verin.
Ay, olamaz, Elif Nil'in arkadaşlar slime'ına mavi slime karıştı şu anda. Bilerek mi yaptı acaba Elif Nil?
Hayır.
Elif Nur.
Bak kabuğu yaptı.
Süper. Böyle yapabilirsin şimdi bak. Evet, ben bu şekilde yapacağım. Elif Nur'a yardımcı olacağım. Anne gücü devreye girecek arkadaşlar. Bakın. Aa, Elif Nur başlıyor bile. Arkadaşlar.
Siyah köpüğü yardım bana.
Elif Nur neler yapıyor? Koyalım mı? Önce bitirelim.
Siyah köpüğü.
Arkadaşlar Elif Nil ısrarla tıraş köpüğü istiyor. Hazır slime'ımıza tıraş köpüğü ekleyeceğiz galiba.
Siyah köpüğü hayır.
Pekala, hemen tıraş köpüğü, slime köpüğümüzü getirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, slime köpüğümüzü getirdim. Şimdi ben sıkacağım Elif Nil'e. Evet bakın. Ama seninki çok çabuk olmuş. Çok boraks doldurmuşsun.
Hadi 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 hadi.
Evet arkadaşlar. Ben şimdi sıkıyorum. Ay, sıkamadım arkadaşlar. Evet, Elif Nur'a kaldım acaba? Elif Nur da istiyor arkadaşlar. Hemen Elif Nur'a da çekiyorum. Elif Nur otur ve tabağını koy istersen. Hazır mısın? Otur. Otur.
Açalım.
Evet, hazır mıyız?
Açın. Ay.
Ay arkadaşlar, Elif Nur'unki bitti mi acaba?
Arkadaşlar.
Wow, evet, biraz daha deniyoruz bakalım.
Bakayım.
Yine köpük bitti mi acaba?
Bana da biraz daha, bana da.
Aa, Elif Nur çok oldu. Elif Nur'u arkadaşlar bu şekilde idare edeceğiz galiba.
Ay. Başka yedim.
Birazcık Elif Nil'den köpük alacağız arkadaşlar. Wow! Olamaz. Evet arkadaşlar, Elif Nur'da şimdi köpük oldu biraz daha.
Arkadaşlar peçete, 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 peçete.
Ve evet. Evet Elif Nil, artık karışımlarınızı karıştırabilirsiniz rahatlıkla slime'larınızı. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bakın elime.
Evet, hadi bakalım Elif Nil. Tıraş köpüğü mü istiyorsun? Hadi sık bakalım. Evet.
Bakın bakıyor, bakıyor.
Wow arkadaşlar, Elif Nur'unki çok güzel oldu. Elif Nil de şimdi koy. Evet, sıra bundan bakalım. Acaba nasıl olacak? Bakalım Elif Nil'inkine. Bakın. Gerçekten güzel gidiyor ve morda sıra.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yine Elif Nil bol bol kullanıyor. Bitirecek yine bütün boncuklarımızı. Ve sarıda ne dersin Elif Nil? Evet arkadaşlar, Elif Nur da girdi devreye. Hadi bakalım en güzel hangisinin slime olacak? Bakalım mı? Aa, ben Elif Nur'a birazcık yardımcı olacağım arkadaşlar. Anne gücü. Evet. Ve bak Elif Nur. Mis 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 mis. Evet bak. Harika. Hadi bundan da koy. Bundan da koy bakalım. Evet.
Arkadaşlar döküyorum.
Evet. Ve bundan. Tamam. Hadi bakalım karıştırın.
Arkadaşlar benimkisi bitti.
Bitti mi? Hadi karıştır o zaman. Ne dersin? Elif Nur sen de karıştır bakalım.
Çok güzel arkadaşlar.
Evet. Ama Elif Nur otur bakalım. Elif Nur da koyuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın benimkisi daha şeker.
Evet. Oo! Arkadaşlar tabak boş. Geri kalanını Elif Nur'a koyalım o zaman. Evet arkadaşlar.
Biraz da kardeşimden sonra. Bütün sınırları.
Aa, arkadaşlar Elif'in hilecilik yapıyor. Evet bakın bu Elif Nil'in tabağı arkadaşlar. Çok güzel oldu.
Benimkisi hiç güzel olmadı.
Seninki de çok güzel oldu ama sen hile yapıyorsun çünkü kardeşin tabağına saldırıyorsun şu anda.
Hayır, o bütün beyazları aldığı için ben öyle
Arkadaşlar Elif Nur tıraş köpüğü sıkmaya devam ediyor ama sıkamıyor. Hadi bakalım. En güzel hanginizinki bakalım. Evet.
Yaşıyor.
Evet arkadaşlar bakın şimdi Elif Nur'unkini karıştıracağız. Elif Nur karıştıralım mı? Bakın.
Evet.
Hadi sen de yap. Elif Nur kaşıkla karıştırmak istiyormuş arkadaşlar.
Ben bu. Arkadaşlar buradan çıkaracağım sonra.
Bakın Elif Nur'unki de çok güzel oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar boyon yapabilir miyim?
Balon olabilir mi acaba bundan bilmiyorum. Bakın arkadaşlar Elif Nil balon yapacakmış. Hadi bakalım.
O zaman sınırı çıkartacağım.
Arkadaşlar bunları da Elif Nur'a boşaltalım. Ne dersiniz?
Hayır!
Aa, yakalandı. <laughs> Elif Nur. Aa, Elif Nur masadakileri de sana Tamam hadi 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 hadi.
Hayır.
Ama Elif Nur senin çok oldu zaten. Bunları Elif Nur'un arkadaşlar. Artanları değerlendiriyoruz Elif Nur'un tabağını arkadaşlar. Aa, Elif Nil'e bakın arkadaşlar.
Ay.
Teşekkür ederim Elif Nur. Bakın Elif Nur da başladı arkadaşlar. Elif Nur otur istersen oturarak yap. Hadi bakalım. Evet. Evet, tıraş köpüğümüzü alalım. Bakın. Evet böyle de çok güzel oluyor Elif Nur. Evet sen de yap hadi bakalım. Abla yaptığına göre yapabilirsin.
Hayır.
Olsun yıkarız. Sen şimdi yapabilirsin. Hadi bakalım. Herkes kendi slime'ına lütfen Elif Nil. Hilecilik yapma.
Arkadaşlar ben keşke seni dökmeseydim.
Bakın çok, çok güzel.
Ay.
Ah, arkadaşlar Elif Nur slime'a dokununca ay diyor.
Ay. Nasıl?
Evet arkadaşlar bakın ikisinin de slime'ı gerçekten çok güzel oldu. Bir dakika yakından bakalım. Hadi bakalım önce sarıya bakalım Elif Nil'inkine.
Ben hala sim atıyorum tabağımda.
Wow. Bakın harika oldu. Elif Nur'unkine bakalım bir de. Elif Nur slime'ın nerede? Bakın arkadaşlar Elif Nur'unki de çok güzel oldu. Göster bize. Bakın. Wow, mavi mavi. Ve arkadaşlar şimdi slime'larımızla oynamaya devam ederken Elif Nil arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim mi Elif Nur?
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben de kırmızı yapıyorum.